Evet arkadaşlar, biz AhmetHan'la bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Aynı zamanda buna deney de diyebiliriz. Değil mi AhmetHan? Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz hayvanların unla şeklini çıkaracağız. Evet, bakın burada nasıl hayvanlar var. Burada bir tane at var. İnek. Dinozor. Başka bir dinozor da. O şişman dinozor. Ve burada kırmızı bir dinozor. Daha sonra aa, bir kaplumbağa. Gördünüz mü? Daha sonra başka bir yeşil dinozor. Aa, mor kertenkeleye benziyor. Evet, mor bir kertenkele ve bir de keçi. Evet, bunların şekillerini çıkaracağız. Evet, önce güzelce bunları tepsiye dizmemiz lazım arkadaşlar. AhmetHan babacığım, bak şimdi bunları böyle önce güzelce tepsiye dizelim babacığım. Evet, güzelce tepsiye dizmeye başladık. Evet, sonra dinozorları da dizelim. Bunları da AhmetHan çok güzel olacak, çok güzel. Evet, şu kertenkelenin, kaplumbağanın güzelliğine bakar mısınız? Evet, bunu da şöyle yapalım AhmetHan. Tamam. Evet. Evet. Evet AhmetHan, başlayalım mı? Evet, başlayalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kutunun içinde un var. Evet, Ahmet Han'la beraber şimdi buradaki undan alacağız. AhmetHan gel bakalım. Gel haydi, sen bunu tut. Bunu tut babacığım. Tut, burada tut. Evet, diğer türlü çevir. Diğer türlü çevir. Evet, şimdi bu undan böyle bunun içine doldurmamız lazım. Evet, şimdi salla babacığım. Salla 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 salla. Atın kafasına doğru da gel. Kafasına doğru da gel. Evet. Evet, gel bakalım, ver babacığım elini sen bana. Evet, salla babacığım. Salla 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 salla. Kuyruğuna kuyruğuna. Kuyruğuna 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 bakalım bakalım güzel bir şey çıkacak mı AhmetHan? Aa, AhmetHan salla salla salla. Evet. Şimdi ver bakalım babacığım. Şuraya koyalım bir. Evet, atı bir kaldıralım AhmetHan, altından ne çıkacak? Vay AhmetHan. Çok güzel bir at resmi çıktı. Kuyruğu çıkmadı ama AhmetHan kuyruğunu şöyle ben çizeyim. Kuyruğu çıkmamış. Al, kuyruğu da oldu şimdi. AhmetHan şimdi bu atı alalım, kutumuzun içine atalım. Tamam mı? Evet, şimdi AhmetHan sıra inekte. Evet, şimdi AhmetHan unumuzu dolduralım. Evet, şimdi ineğin üzerinde salla. Salla babacığım. Evet, şöyle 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 şöyle. Salla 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 salla. Evet, eliyoruz eliyoruz. Unumuzu eliyoruz eliyoruz eliyoruz. Aa, aa. AhmetHan şimdi ver bakalım bunu bana. Evet, kaldıralım ineğimizi. Haydi bakalım bir kaldıralım. Wow AhmetHan. Çok güzel bir ineğimiz çıktı ya. AhmetHan şurası biraz çok atmışsın ama tamam olsun. Şimdi güzel oldu. Evet, şimdi ineğimizi de koyalım.
Şimdi sıra keçimizde. Bu sefer keçiyi de ben yapayım AhmetHan, olur mu? Evet, bakalım keçimiz ne kadar güzel olacak. Bir bakalım bir. Aa, AhmetHan. Bak AhmetHan, ince yapmamız gerekiyor babacığım. Sen döktüğün için olmuyor galiba. Bak, ince yapınca bence güzel oldu. Kaldıralım. Aa, AhmetHan keçiyi gördün mü? Ne kadar güzel çıktı. Şimdi sıra buradaki sarı dinozorda. Şimdi sarı dinozora gelelim. Evet AhmetHan, sarı dinozor çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Aa. Bakalım şimdi sarı dinozorumuzu kaldıralım. Wow! AhmetHan, sarı dinozorumuz da çok güzel oldu. Evet, şimdi sırada kırmızı dinozorlar. AhmetHan, şimdi bunların hepsini yapalım bir anda. Sonra hepsini kaldıralım, olur mu?
Bu.
Tamam. Bak.
Ama ben bir boka kaldım baba.
Evet babacığım. Hey, haydi bakalım. Başlıyoruz. Önce kırmızı dinozorumuzu yapalım. Sonra yeşil. Sonra tekrar kırmızı. Sonra kertenkelemiz. Mor kertenkele. Sonra kaplumbağa. Evet, galiba oldu kaplumbağa da. AhmetHan, şimdi yavaş hepsini kaldıralım. Dur, bekle. Yavaşça alalım babacığım onu. Aa, ver bana. Şimdi kırmızı dinozoru alalım babacığım. Yavaşça kuyruğundan kaldır kaldır kaldır. Wow, çok güzel olmuş AhmetHan, bekle. Evet, şimdi mor dinozoru alalım. Aa, AhmetHan, mor dinozor da çok güzel olmuş ama kafası çok az çıkmamış. Kafasını yapalım şöyle. Evet, şimdi oldu. AhmetHan, kaplumbağayı çok merak ediyorum. Kaplumbağayı yavaşça kaldır babacığım. Aa, AhmetHan, kaplumbağa da fena olmamış. Güzel olmuş. Birazcık şuralarına un gelmiş. Kafası olmamış. Evet, şimdi çok güzel oldu. Şimdi tekrar bakalım hayvanlarımıza ne kadar güzel olmuşlar. AhmetHan çok güzel. Burada atımız var. Burada inek. Burada keçi. Burada bir dinozor. Burada da bir tane. Burada da çok hırçın bir dinozor. Aa, AhmetHan çok korkunç bu. Burada da bir tane kertenkele. Burada da kaplumbağa vardı. Burada da kanatlı bir dinozor. Evet AhmetHan, bugünkü oyunumuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugün de çok güzel bir undan kalıp çıkarma, hayvanların kalıbını çıkarma oyunu oynadık. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.